Merhaba arkadaşlar, Hacettepeli Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Destek ve hareket sisteminin dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Slaytımızın P D F'i aşağıda, konumuz kemik gelişimini etkileyen faktörler. Arkadaşlar ilk faktörümüz hormonlar. Hormonlar biliyorsunuz kemik sistemini düzenliyorlardı. Hormonlar ve sinir sistemi demiştik. İkisi de bu sistemlerin ikisi de ne yapıyordu? Kemikleri düzenliyorlardı. Peki hangi hormonlar? Kalsitonin, parathormon, büyüme hormonu dediğimiz somatotropik hormon ve eşeysel hormonlar. Hormonlar neyle taşınıyordu? Kan yoluyla taşınıyordu. O nedenle buraya bir kan görseli tekrar koyduk ki size bunu hatırlatsın. İlk hormonumuz kalsitonin. Kalsitonin ve parathormonu böyle değinip geçmeyeceğim çünkü bazen böyle endokrin sistem unutulmuş oluyor bu konuya gelene kadar. Dolayısıyla kalsitonin ve parathormonu şöyle ufaktan bir tekrar etmek istiyorum. Kalsitonin dediğim hormon bir kere nereden salgılanıyor? Tiroid bezinden salgılanıyor. Tiroid bezi dediğim bez nerede? Bakın şurada boyun kısmında şöyle kelebek benzeri bir yapı var. Buna biz tiroid bezi diyoruz. Tiroid bezinden ne salgılanıyormuş demek ki? Kalsitonin salgılanıyormuş. Adı üzerinde kalsi. Burada bir demek ki kalsiyumla ilgili bir olay var. Ne diyor? Kalsitonin kandaki kalsiyumu kemik dokuya geçirir ve kemiği sertleştirir. Hmm, demek ki kanda kalsiyum var. Burada hemen o videomuza atıf yapalım. Bakın burada kan damarı, kan damarında kalsitonin var. Çünkü hormonlar sadece nerede bulunurdu arkadaşlar? Kan damarlarının içinde, kan damarları yoluyla taşınıyorlardı. Dolayısıyla kan damarının içerisinde kalsitonin var. Yanında bir de ne var? D vitamini var. Demek ki bu da ona yardım edecek. Kanda bir de ne var arkadaşlar? Kalsiyum var. Bu fazla kalsiyumu, kandaki fazla kalsiyumu kalsitonin ve D vitamini ne yapacaktır? E, kemiklere yönlendirecektir arkadaşlar. Bakın burada kalsiyumu, D vitamini ve kalsitonin ne yapıyor? Kemiklere yönlendirmiş oluyor. Burada bir görselimiz var. Hemen şuna bakalım. Biz o videoyu çektiğimizde e, korona zamanıydı. Dolayısıyla herkes evde kalıyordu. Bu nedenle böyle bir görsel kullanmışız. Kalsitonin diyormuş ki arkadaşlar, kan damarını cadde sokak gibi düşünürsek, kalsiyum kardeş evinde, hücrende kal, sokağa çıkma. Yani hücrenin içerisinde ne yapacak arkadaşlar? Kalsiyumu gönderecek. Kalsitonini o yüzden neye benzetmişiz? Polise benzetmişiz. Dolayısıyla buradaki kan caddesinde ya da kan sokağında ne yapmıyor arkadaşlar? Kalsiyumun kalmasını istemiyor. Kalsiyumları ne yapıyor? Hücrelere gönderiyor. Bir tane daha görselimiz var. Burada da şifrelemişiz. Demişiz ki kalsitonin kanda kalsiyum görmek istemiyor. Kalsiyumu bırakın kan dışındaki yerlerde kalsın ya da atabiliyorsak atalım. Kalsiyumu geri emme yapmayalım diyor. Kandaki kalsiyumun kandan def edilmesinde de kim yardım ediyor? D vitamini yardım ediyor. O zaman kalsitonin ve D vitamini ne yapıyor? Kandaki kalsiyumu kemiklere geçiriyor. Dolayısıyla kemiklerimiz ne yapıyor arkadaşlar? Sertleşiyor. Çünkü mineral maddeler kemikleri ne yapacaktır? Sertleştirecektir diyoruz. Geldik parathormon. Parathormon adı üzerinde hangi bezden sentezlenecek? Paratiroid bezinden sentezlenecek. Peki paratiroid bezi neredeydi? Biraz önce bakın şu görseli hatırlarsanız tiroid beziydi bu görsel. Onun üzerinde şöyle dört tane noktalı, noktacıklar var. Bu noktacık bezlerden salgılanan Hormona paratiroid hormonu diyoruz. Bu beze de tabii ki paratiroid bezi ismini vermiş oluyoruz. Hemen buradan bakalım. Bunlar antagonist çalışacak, yani zıt çalışacak. Kime? Kalsitonine. Kalsitonin biraz önce gördük. Ne yapıyordu? Kandaki kalsiyumu kemiklere geçiriyordu. Bu da ne yapacak arkadaşlar? Kemiklerdeki kalsiyumu kana geçirmeye çalışacak. Bunu neyle yapacak arkadaşlar? Bakın burada. Kanda kalsiyum azalmış, paratiroid bezi parathormon salgılıyor. Böylece kemik hücreleri uyarılıyor ve kemik hücrelerindeki kalsiyumun bir kısmı nereye geçmiş oluyor? Kan damarlarına geçmiş oluyor. Bakın kalsitonin tarafından uyarılan kemik hücresi ne yapıyor? İçerisindeki kalsiyumları nereye veriyor arkadaşlar? Kan damarına vermiş oluyor. Bu durumda kan damarına geçen kalsiyumlardan kaynaklı olarak kemikte kalsiyum miktarı ne yaptı? Azaldı. Kemikte kalsiyum miktarı azalınca kemikteki sertlik ne yapacaktır? Azalacaktır diyoruz. Bunu şifrelemek için ne demişiz? Merhaba, ben parathormon. Paramla kalsiyumu kana çekerim. Böbrekte ve bağırsaktaki kalsiyumu paramla geri alırım. Kalsiyumu atmayı sevmem, biriktirmek isterim demiş. Yani kandaki kalsiyumu ne yapacaktır bu parathormon? Parasıyla satın alacaktır. Kana kalsiyum getirecektir. Çünkü hormonlar nerede iletilirdi? Kanda iletilirdi. Parathormon da dolayısıyla kendi para verip nereye çekiyor? Kana çekiyor. Neyi? Kalsiyumu. O zaman kalsitonin ve parathormon ne çalışır diyoruz? Zıt çalışır. Kalsitonin ne yapıyordu? Arkadaşlar kalsitonin kemiklerin sertleşmesine neden oluyordu. Çünkü kalsiyumu kemiklere çekiyordu. Parathormon da kemiklerdeki kalsiyumu ne yapıyor? Çekiyor. Nereye? Kana. Dolayısıyla kemiklerdeki kalsiyum miktarı ne yapmış oldu? Azalmış oldu. Böylelikle kemiklerdeki kalsiyum miktarı azaldığından dolayı da kemikteki sertlik azalmış oluyor diyoruz arkadaşlar. Herhalde anlaşıldı. Kalsitonin ve parathormonun etkisi hatırlanmış oldu. Burada da yine şöyle bir karşılaştırma tablomuz var. İsteyen arkadaşlarım bakabilirler. Geldim üçüncü hormonuma. Bu da büyüme hormonu arkadaşlar. S T H, somatotropik hormon demiştik. Bu da kıkırdak ve kemik doku büyümelerini uyarıyor ve tüm vücutta etkili. Yani tüm vücuttaki kemiklerde e, ve kıkırdak dokuda bu etkili olmuş oluyor, büyümeyi sağlamış oluyor. Eşeysel hormonları da östrojen, progesteron, testosteronu örnek verebiliriz. Bu hormonlar da kemik yıkımını ne yapacaktır? Önleyecektir diyoruz arkadaşlar. Minerallere geldik. Şimdi ilk etkileyen faktörümüz hormonlardı. İkinci etkileyen faktörüm neymiş demek ki arkadaşlar? Minerallermiş. Ne, hangi mineraller vardı? Bakın osein demiştik burada değil mi? Osein neydi? Ee, sert sıkı kemik dokunun içerisindeki e, maddeydi. Nasıl bir maddeydi? Ara maddeydi ve bu ara madde içerisinde inorganik kısım ve organik kısım vardı. İnorganik kısımda da neler vardı? Bakın mineraller vardı. Bu mineraller ne yapıyor arkadaşlar? Kemiğin sertleşmesini sağlıyor. Biraz önce dedik ya hani kalsiyum ne yapacaktı? Kalsiyum fazlaysa kemik daha sert, kalsiyum azsa kemik daha yumuşak olacaktı.
Onun için arkadaşlar buradaki minerallerin demek ki e, kemiklerin üzerinde etkisi olduğunu görmüş oluyoruz. Oseini de tekrar hatırlayalım. Şuradaki in'den hatırlıyorduk. Kemiğin içerisindeki in, ine, e, in ne demekti? İngilizce ve Almanca'da içinde demekti. Dolayısıyla kemiğin içindeki e, sıvı maddeye ne diyoruz? Ara maddeye osein diyoruz. Ya da içerisinde inorganik madde ve organik madde barındıran yapıya osein diyorduk. Bunu da hatırlatmış olalım. Ne yapıyor mineraller demek ki arkadaşlar? Kemiğin sert yapıda olmasına neden olmuş oluyor. Geldik vitaminlere. Vitaminlerden de arkadaşlar A, C, D vitaminleri kemik üzerinde etkili. Özellikle D vitamini kemiklerde kalsiyum ve fosfat birikmesini sağlıyor. D vitamini eksikliğinde kemiklerde yumuşama ve eğilmeler meydana gelmiş oluyor. Burada da zaten biraz önce göstermiştik hatırlıyorsanız. Kalsitonin ne yapıyordu arkadaşlar? Kalsitonin D vitamini ile birlikte kandaki kalsiyumu nereye gönderiyordu? Kemiklere gönderiyordu. Demek ki bir D vitamini eksikliği varsa vücutta kalsitoninin varlığı yetmiyor. Kalsitonin ne kadar istese de e, kalsiyumu istenilen oranda kemiklere aktaramıyor. Dolayısıyla D vitamini onun aktivitesini arttırmış oluyor diye söyleyebiliriz. Biraz önceki e, şifredeki unutmada da bakın vardı. Kandaki kalsiyumu kandan def edilmesine kim yardım ediyor? D vitamini yardım etmiş oluyor arkadaşlar. Burada biraz önceki görselimiz. A vitamini eksikliğinde kemiklerin büyümesi ne yapıyor arkadaşlar? Yavaşlamış oluyor. C vitamini özellikle kemik yapısında bulunan kolajen liflerin üretiminde etkili. O zaman C vitamini ve kolajen birbirlerine yardım ediyorlar. Dolayısıyla C vitamini varlığında kolajen üretimi gerçekleşiyorsa C vitamini ve kolajeni birlikte kullanmak, eğer ihtiyaç varsa doktor gözetiminde kullanmak daha etkili sonuçlara neden olabilecektir. Geldik güneş ışığına. Güneş ışığı da dördüncü faktörümüz. Provitamin D dediğimiz, pro biliyorsunuz öncül demekti. Vitamin yani provitamin dediğimde de vitaminin öncülü olan pasif D vitamini ne yapıyor arkadaşlar? Güneş ışığı sayesinde öncül D'yi ya da deri altında aktif bir D vitaminine dönüştürmüş oluyor. Bakın burada ultraviyole ışınları görüyorum, güneş ışınlarını. Bunları cilt emiyor ve e, deri altındaki öncül olan yani pasif olan provitamin olan D vitamini ne yapıyor? Bu güneş ışığının ultraviyole etkisiyle birlikte e, normal D vitaminine dönüşmüş oluyor. Yani aktif D vitaminine dönüşmüş oluyor. D vitamini etkisini de biraz önce gördük. Özellikle kalsitoninle birlikte ne yapıyordu? Kandaki kalsiyumun kemiklere geçmesine neden olmuş oluyordu. Bir diğeri genetik özellikler arkadaşlar. Kemiğin enine boyuna büyümesine e, ve son şeklini almasına belirleyici roller oynuyor. Kemiğin enine büyümesini sağlayan yapıya ne isim vermiştik? Periost demiştik. Bütün kemiklerde bulunuyordu. Kemiği çevreleyen yapıydı. Kemiğin boyuna büyümesini yarayan yapıya da ne demiştik? Epifiz plağı demiştik. Epifiz plağı da e, uzun kemiklerde baş ile gövde arasında bulunuyordu. Biliyorsunuz milli futbolcu, pardon, milli voleybolcumuz Zehra Güneş ve ailesiyle ilgili böyle bir fotoğraf paylaşılmıştı ve çok gündem olmuştu. E, ailenin boy ortalamasına baktığımızda arkadaşlar Zehra Güneş'i bir doksan yedi olarak buldum. Annesi, babası bir doksan beş, annesi bir seksen sekiz. Yani gördüğünüz gibi anne baba uzun olunca çocuklar da muhtemelen uzun oluyor ama zaten bunu genetik konusunda bir hayli işlemiştik. Bunların hepsinin tabii ki e, genlere bağlı olduğunu söylemiştik sizlere. Evet, dengeli ve yeterli beslenmenin yanı sıra tabii ki hareket ve spor da kemik gelişimi üzerinde önemli etkiye sahip arkadaşlar diyoruz. O zaman kalsiyum almayı özellikle ihmal etmiyoruz. Kalsiyumu da kefirden alabilirsiniz, yoğurttan alabilirsiniz arkadaşlar. Kefir ve yoğurt özellikle çok ciddi kalsiyum kaynakları. Sütten ziyade kefir tüketmek hem sindirim açısından da daha sağlıklı olmuş olacaktır. Evet, umuyorum anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.